Gökyüzü sarın kırmızıya boyandı bu şehirde. Bir semtin değil, bir inancın, bir yaşam biçiminin adı Göztepe. Bugün bir kulübün yaşını kutlamıyoruz yalnızca. Bugün İzmir'in kalbindeki 100 yıllık bir tutkuyu selamlıyoruz. Kulüp Başkanı Rasmus Ankersen'in de dediği gibi, bugün sadece geçmişi kutlamıyoruz. Göztepe'nin ne olabileceğine dair hayallerimizi de ateşliyoruz. Bu formayı gururla taşıyan çocuklar. Onlar bizim yarınımız. Ve biz, geçmişten geleceğe uzanan bu hikayenin tam ortasındayız. Türk futbolunun Avrupa'da yarı final gören ilk takımı, 1969'da Fuar Şehirleri Kupası'nda yazılan o destan. Kupa Galipleri Kupası, Türkiye Kupası zaferleri. Bu müzede kupalar kadar alın teri, mücadele ve inanç var. Yeri geldi, düştük. Yeri geldi, sesimiz kısıldı. Ama asla umutsuzluğa düşmedik. Çünkü biz, pes etmeyi bilmeyenlerin takımıyız. Göztepe, küllerinden doğmayı gelenek haline getirmiş bir hikayedir. Ve şimdi, tam 100 yıl sonra, bir gece vakti, İzmir'in sahilleri yeniden sarın kırmızıya boyandı. Binlerce yürek, aynı anda yanan meşaleler. Bir şehrin kalbi, Göztepe diye atıyor.
Gürsel Aksel'in çatısında yanan meşaleler. Sadece bugünün değil, yarının ışığıydı. Her branşta ter döken sporcular, bu formayı geleceğe taşıyacak gençler. Hepsi aynı hikayenin kahramanı artık. Göztepe 100 yaşında. Ama biz daha yeni başlıyoruz. Ve bu hikaye hep birlikte yazılmaya devam edecek. Bir kulübün yüzyılı geride kalırken, asıl soru şu, sonraki yüzyılda ne olacağız? Cevap belli, daha güçlü, daha gururlu, daha bir bütün olacağız. Çünkü biz sadece geçmişi değil, geleceği de seviyoruz.